Bugün yapacağımız çalışma bu yıl kendine vereceğin en güzel doğum ve yaşam hediyesi olsun. Rahat edeceğin ve sırtın dik olacak bir şekilde otur lütfen. Aşama aşama çalışma boyunca birazdan seninle olacağım. İster içsel yolculuğa çıkmak isteyenler olsun, ister istemeyenler. Bu video hepimiz için. Hepimiz var olduğumuz bu gezegene anne babamız aracılığıyla doğduk. Doğmak hepimiz için bir başlangıç değil, başlayanın dışa aktarılmasıdır. Bu aktarımla birlikte yaşam başlar. Amaç kişi olmak, birey olmak, kendimiz olarak burada yaşayacağımız zamanı güzel, anlamlı geçirmektir. Pek çok kişi buradaki zamanı kendilik algısı olmadan geçiriyor. Bu videodaki amacım kişinin, senin kendilik algılı olanı fark edip kendini seçmen, kendin olarak yaşamına devam etmendir. Kendilik algısı ne demek diye soruyorsan, bu kişinin büyürken bazen farkında olarak, bazen farkında olmadan ebeveynleri ile özdeşleşmesi durumudur. Bunu bazen ebeveynler aşılar, bazen kişi farkında olmadan seçip yapar. Kendisine bakım veren ebeveynlerinden duygusal, zihinsel anlamda ayrışamaz. Onlar gibi davranır, bazen onlardan birinin yerine geçer ve o olur. Bu bazen ölmüş bir kardeş, aile büyüğü, ölen bir dede olabilir. Burada kişi ölmüş bir kişiyi yaşatmak için kendini öldürür. Kendi benliği yok olur ve o ölen kişi gibi yaşar. Bazen de sadece kendisine bakım veren ebeveyni gibi olur. Ondan ayrışmaz. O kişi ne düşünüyorsa, neye üzülüyorsa, nasıl davranıyorsa, neleri istiyor ya da istemiyorsa o da ona benzer ya da aynısı olur. Bu durumda kişi kendisi olmadığı, sorumluluktan çoğu durumda kaçtığı için olgunlaşmamışlık, kendisi olamamış, takılı kalmış durumdadır. Bu durum hayatın çoğu evresinde kişiyi etkiler.
Nedir bu etkiler? Mesela çok çabalasa da zengin olamamak, çabaya gerek duymamak, hep başkalarını mutlu etmeye odaklanmak, en iyi okulları okuyup sınırlı maaşlarla çalışmak, iş yeri açıp sürekli iflas edip kapatmak, evlenmek isteyip evlenememek, evlense bile yürütememek, ailedekilerle benzer hastalıklar geçirmek, sürekli borç ödemek gibi. Ortada bir şey yokken kendini suçlu, borçlu hissetmek gibi. Senin de hayatında benzerlikler varsa gözlemlediğin, çalışmayı yapmalı, sen olmayan her şeyden, her parçadan ayrışmalısın. Şimdi tüm korkularına rağmen kendin olmayı, birey olmayı ister ve seçersen, bir başkası olmaktan çıkıp hayatını kendin olarak devam ettirebilirsin. Bu çalışma bu yıl kendine vereceğin en güzel doğum ve yaşam hediyesidir. Başlayalım. Rahat edeceğin bir yerde oturduysan biraz bedenini gevşet lütfen. Fark ettiğin ve değiştirmek istediğin davranışı, duyguyu bu sürede belirle. Bu her şeyi kontrol etmek, küsmek, fazla fedakarlık ya da bir hastalık, bir duygu da olabilir. Belirlediysen şimdi gözlerini yavaşça kapat. Bedenini ve zihnini sakinleştir. Nefes al ve nefes ver. İzin ver bedenin ve zihnin gevşesin. Ve niyetle başlayalım. Niyet ediyorum bu yaşıma kadar kendim olamadığım, kendim olmayı reddettiğim, duyguda, düşüncede, davranışta bir başkası olduğum her bir parçayı tüm zaman, mekan, boyut ve frekanslarda kendimden ayrıştırıp kendim olmaya ve tüm hayatımı kendim olarak yaşamaya niyet ediyorum. Ben benimin enerjisinde kalmayı seçiyorum. Belirlediğin, değiştirmek istediğin davranışı, duyguyu, düşünceyi tekrardan düşün. Harika. Şimdi hayalinde etrafına bakmanı istiyorum. Bu davranışı yapan, duyguyu hisseden kim var?
Belirli birini göremediysen, eğer yoksa bu her kime aitse onu hayaline getir. Annen, baban, tanıdık bir aile üyesi belki. Şimdi gör o kişiyi ve kişinin bedeninde sen ol. Hayal edebilirsin bunu. Kendi bedenini onun bedenine çevir. Sen o kişi ol. O davranış, duygu, tutum ya da yargı her neyse onun yerine sen yap. Yaptığını gör. Hisset. Ne oluyor tam olarak? Ne yapıyorsun? Ve nasıl hissediyorsun? Fark et. Anlam bulma. Orada yaşadığın, hissettiğin her neyse boşalana kadar onun içinde kal. Enerjinin boşaldığını hissettiğinde, yani çözümlendiğini hissettiğinde, hisle birlikte derin bir nefes al ve nefesi tüm kalbinle ver. O enerjinin, durumun artık tamamen gittiğini hisset ve bunun rahatlığıyla gözlerini açabilirsin. İşte hepsi bu kadar. Çalışmayı aynı kişi için birden fazla durum için yapabilirsin, yapmalısın da. Ne zaman ki kendini kendin olarak hissedersin, o zaman bırakabilirsin. Şimdiden şifa olsun ve yeniden iyi ki doğdun, yeniden hoş geldin.